Selamünaleyküm arkadaşlar. Bizim ganimetli. Adı bana bakıyor. <laughs> Neyse. Hava bugün iyi. Keçiler yine dikenlere daldı. Koyunlar yazda yayılıyor. İkisini bir uyum sağlattırmak biraz zor oluyor. Değil mi kızım? Yeşillik güzel. Yarın hava yağmurlu gözüküyor. Umarım yağar. Su erkek miymiş lan? Bizim çoban da ya, orada telefonla oturuyor. El salla Olifat. Bizim gıtmir yine bir şey bulmuş, yiyor da. Gördünüz mü? Suvalların yanında. Keçiler burası az geldi, karşı tarafa daldılar. Sabahleyin bayağı sıcaktı. Dün ikide, öğlen ikide çıkarttıydık hayvanlar. Bugün üç buçukta çıkarttık. Biraz ferahladı hava. Öyle çıkarttık.
Şurada dere var. Su akıyor. Karşıya geçeyim ben de. Ormana girmesin hayvan. Evet. Oğlaklar yine su içiyor. Hayvanı ürkütmeden buradan geçelim. Ne oldu? Kıtmer sen ne yapıyorsun? Evet, Kıtmer yine burada. Evet. Bu bizim Halep tekemiz. Bu normal düz burunlu olanlardan. İlk aldığımızda ya kümük burunlular ya daha şey olduğunu bilmiyorduk. Yani biz daha bu tatlı durduğu için bunu aldık. O zaman bu oğlaktı.
Evet. Bu bunun yavrusu. Bizim tekelerin hiçbirinde siyahlık yok. Kuzu siyah oldu. Şey oğlak. Hey maşallah. Anası da yani siyah değil. Belki bu bunun anası siyahsa ondan olabilir dediler. Efendim? Yok yok yukarı gel, sıkmasınlar. Yok gel aynı yerden bir daha gideriz. Öbür ta uzağa doğru gideriz. Ha yukarı çıkmasınlar. Evet. Derenin geldiği yer. Bu da bizim şey depo, su deposu. Bu da bizim gitmiş. Suya mı girmiş, ne yapmış? Ayaklar falan hep ıslak. Tamam. Kesiler yeri buldu. Dikenini buldu. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olun.